Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar. Otelin işletmecisi, sahibi benim. Ortağım Şerif Acar'la beraber burayı işletiyoruz. Ee, iki aydır faaliyetteyiz. Daha önce burada bir aile yaşıyordu. Biz daha sonra otele çevirdik. Abbaramız var. on üç odadan oluşuyor. Ee, kral dairelerimiz mevcut. Balkonlu, Mezopotamya Ovası'nı gören bir jacuzzi'miz var. Türk hamamlarımız var odalarımızda, e, odaya ait. Onun dışında e, Mezopotamya Ovası'nı gören bir restorantımız var. Sadece Mardin'de daha fazla yatırımcının olmasını istiyorum. Her konağın restore edilmesini istiyorum. Farklı yatırımcıların bu tür sektörlere yatırım yapmalarını istiyorum.
Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Ben Şerif Acar. Danya Hanım otel yapma fikri Danya Hanım'dan şey yaptı. Bizim dedelerimizden kalma bizim bir konağımız vardı. Danya Hanım turizm işine girmemizi istediği için girdik.
Hı hı.
Otelimizde olmazsa olmaz sınırsız hizmet vardır. Kendi evimizde misafirimizi nasıl ağırlıyorsak biz müşteri gözüyle hiç kimseye bakmıyoruz. Yöresel yemeklerimiz var. İşte yani kahvaltılarımız hepsi organik Mardin'de yetişen ürünlerden, et çeşitlerinden, yumurtasından, peynirinden, koyun yoğurdundan, kaymağından bütün ürünlerimiz ücretsiz.
Şerif Bey, sohbetimizi sonlandırmadan önce şu an bizi izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Şu an bizi izleyen izleyicileri mutlaka Mardin'i, yani yaşarken Mardin'i görmeleri gereken bir şehir ve Mardin'in çok kadim medeniyetler, yani çok tarihi alanlarda çok güzel yerleri var, dara var, medreseler var. İnanç turizmi de çok yaygın burada, kültür turizmi de çok yaygın. Mutlaka görmeleri gereken bir şehir.